Salgın nedeniyle kontrollü normalleşme dönemindeyiz. Hayatımızın her alanının normalleşmesi için tüm kurallara uymalıyız. Sağlığımız için hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. İnşallah birlikte başaracağız.
Onaylanmazsa uyarı olarak gelir. Ne zamana kaybolur bu? Aa, onu bekliyoruz. Değişir, onu bilemem. 136 834 78. İkinci şahıs 216 920. Cadde ve ara sokaklarda, açık alanlarda sigara kullanımı yasak. Maskelerimizi de usulüne uygun bir şekilde takalım, çıkartmayalım maskelerimizi. Sosyal mesafe kurallarına da riayet edelim.
Sokağa çıkma yasakları kalktıktan sonra insanlarımız biraz rağbete kapıldı. Covid'de bir tık artışımız var. İnsanların sosyal mesafeye, maskeye ve hijyenlerine dikkat etmesi gerekiyor bu dönemde. Mavideyiz. Öyle açıklandı. Mavide kalmak için çabalamamız gerekiyor. Bu sadece emniyetin, valiliğin veya belediyenin yapacağı bir şey değil. Halkımız da bunu yapması gerekiyor.
Kolay gelsin.